Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni gelecek olan koleksiyonumuz sızdırıldı ve bu video içerisinde normal olarak bu konu hakkında konuşacağız. Öncesinde hemen bir önceki videodaki V P kazanan arkadaşı şu an karşınızda görüyorsunuz. Bu arkadaşımız Discord'dan bana ulaşabilir. Bu videoda da iki arkadaşa dokuz yüz yirmi beş Valorant puanı hediye edeceğim. Kazananlardan olmak istiyorsanız yorum atmanız, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız katılmak için yeterli. Evet, Valorleaks yeni setin tanıtımından sızıntı bir görsel paylaştı ve Sihirpunk üç kesin olarak geliyor. Tahmin edebileceğiniz üzere koleksiyonumuz içerisinde Vandal, Phantom ve bir bıçak bulunacak. Geriye kalan iki silah ne olacak? Şu an için bunu bilmiyoruz ama yakın zaman içerisinde bu görüntü de ortaya çıktığı için, sızdırıldığı için yakın zaman içerisinde bir tanıtım da ortaya çıkacaktır. Bıçak kelebek tarzında duruyor fakat Valorleaks yazdığı yazıda yeni bir bıçak olarak belirtmiş bunu. Hani dolayısıyla kafamda biraz karıştı açıkçası. Acaba hani farklı bir animasyona sahip fakat bu görüntüde kelebeğe benzeyen tarzda bir bıçak mı diye düşündüm. Hani bu sorunun cevabı için tabii ki de tanıtım videosunu görmemiz gerekecek. Sihirpunk'ın ilk iki koleksiyonu yedi bin yüz Valorant puanına satılmıştı. Bu koleksiyonda yine aynı fiyattan, yani yedi bin yüz Valorant puanından satılacaktır. Silahlar tekli olarak bin yedi yüz yetmiş beş, bıçak konusunda şimdiden bir şey söylemeyelim ama hani normal şartlarda üç bin beş yüz elli olması gerekiyor ama bildiğiniz gibi hani koleksiyonlarda farklılık yapabiliyorlar. Onun için de çıkışı beklememiz gerekiyor. Durum şimdilik bu şekilde. Neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.